1 milyon lira amca. Çeki almadan imzalatmamış evlilik sözleşmesini. Evlilik sözleşmesini o para karşılığında imzalatmış. Doğru söylemiş, Firdevs Hanım satmış kızını resmen.
Doğru konuş.
Bana kızma. İşin doğrusu bu. Adam söğüşlendi lafını boşuna etmedi amca. Kadın kızlarını para kaynağı olarak görüyor amca.
Behlül, kelimelerine dikkat et, kalbini kıracağım.
Sen de biraz gözünü aç ne olur. Bu evlilik çok çabuk olmadı mı sence? Ya
Bir kelime daha etme. Çok ayıp ettin.
özür dilerim. Ama ben...
Ne düşündüğün umurumda bile değil.